Lan oğlum bir gün başını belaya sokacaksın. Bırak şunlarla uğraşmayı.
Çok az kaldı. Girmek üzereyim.
Kaldır ellerini, kaldır, kaldır. Ulan Berk yaktın bizi.
Lan! Niye adım veriyorsun oğlum?
Vermesem ne olacak? Polis bilmiyor sanki.
İndirin.
Abi, vallahi bizim bir suçumuz yok. Niye dalıyorsunuz ki öyle? Ya kapıyı da kırdınız. Anneme ne diyeceğim ben?
Bunlar amatör. Bir şey yaptıkları yok. Zaten becerebileceklerini de sanmam.
Sen kime amatör diyorsun kardeşim? Ben FBI'nin NASA'nın veri tabanlarına girmiş adamım. Bak, bu NATO'nun sitesi. Sistem bit şifre korumalı. Ama ben ne yaptım? Güvenlik duvarını aşıp arka kapı açtım. Birkaç dakika daha geç gelseydiniz girmiştim içeri.
Gerizekalı.
Alın bunları. Bilgisayarlara da el koyun.
Ben FBI'nin NASA'nın veri tabanlarına girmiş adamım. Bak, bu NATO'nun sitesi. Sistem bit şifre korumalı. Ama ben ne yaptım? Güvenlik duvarını aşıp arka kapı açtım. Birkaç dakika daha geç gelseydiniz girmiştim içeri.
Sen yandın koçum. En az 15 sene yersin.
Ben Türkiye'de hiçbir yere saldırmadım. Siz yabancıları mı koruyorsunuz? Ben memleket hizmeti yapıyorum bir yerde.
Demek memlekete hizmet etmeyi seviyorsun.
Tabii abicim. Biz vatansever gençleriz bir yerde yani.
Peki o zaman. Sana bir fırsat vereceğim. Vatanına resmi olarak hizmet etmek ister misin?
Diyelim ki yok olmayı göze alarak Sencer Bey'i ortadan kaldırdık. Ondan sonra heyet kaosa girmez mi? Birkaç ay içinde 3 başkan yitirmiş bir heyetin fonksiyonu sürdürme şansı var mı?
Sen ne öneriyorsun?
Ben Sencer Bey'in en yakınındayım. Bana müsaade edin, araştırıp heyete sunacak kanıt toplayayım. Böylelikle Sencer Bey gittikten sonra siz geri dönebilirsiniz. Heyet başsız kalmamış olur.
Şu an tek şansımız sensin Mirsat. Seni böyle riske atamayız. Sencer 40 yıllık istihbaratçı. Çok uyanık bir adam. Araştırma yaparsan mutlaka farkına varır. Sen bize sadece Sencer'i ele geçirecek koşulları sağla. Gerisini biz hallederiz.
Ben o gün kapıdan geldim. Masada 3 çay bardağı vardı. Halı sola kıvrıldı. Mete Aymar bu taraftan geldi.
Önceki Aksaçlı'nın ülkeyi felakete sürüklediği, bir an önce ülkeyi ondan kurtarmamız gerektiği söylendi. Polat Alemdar'ın dikkatini dağıtmak için önce Memati Baş suikastini tertip ettik. Efendim oldu mu?
Oldu Semih.
Efendim bu işi kimin üstüne yıkacaksınız?
Efendim, sizi toplantıda sanıyordum.
Maskeli ile ilgili çok önemli bir haber aldım Mirsat. Toplantıyı yarıda kesmek zorunda kaldım.
Efendim, yerini mi öğrendiniz?
Yerini değil, nereye geleceğini öğrendim.
Nereden anladın Mirsat?
KGT'de bize görünmeyeni görmeyi öğrettiler.
İhanetin cezasını da öğrettiler mi?